Bir deli rüzgar yaktı beni.
Yarım kalan bir sevda yeniden canlandı. Kavuşma çabası hesaplaşmaya dönüştü. Adil ve Esme'nin nefretle harmanlaşmış aşk mücadelesini işleyen Taşacak Bu Deniz dizisi heyecanlı sahneleriyle izleyiciyi T R T bir ekranlarına bağlıyor.
Bu reytingler gösteriyor ki böyle bir hava aldırdık, nefes aldırdık. İnsanlarla T R T'yi bu kadar kalabalık bir şekilde buluşturmak bizim için bir onur, şeref. Çok mutluyuz.
Karadeniz'in hırçın doğasında iki ailenin bitmeyen mücadelesini ele alan dizinin çekimleri Trabzon'un Araklı, Arsin, Of ve Sürmene ilçelerinde devam ediyor.
Başarılı olacağımızı tahmin ediyorduk ama bu bize bir ödül gibi oldu gerçekten. İnşallah her hafta katlanarak böyle gider.
Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Selamlar, merhabalar.
T R T Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı ve beraberindeki yöneticiler Trabzon'a gitti. Reyting rekorları kıran dizinin setini ziyaret etti.
Teşekkür ediyoruz. Emeklerinize sağlık, ellerinize sağlık. Tüm set ekibinin inşallah.
Mehmet Zahid Sobacı setteki mekanları dolaştı. Sahnelerin çekimini yerinde izledi. Dizinin oyuncularıyla da sohbet etti.
Ee, senarist arkadaşların çok güçlü kalemi büyük ihtimalle burada. Aynen. Çok belirgin bir dinamik bu başarıda.
Her şey çok güzel. Yani Trabzon muazzam bir yer.
Şunu söylüyor izleyenler. Oruç iyi güzel de keşke fırtınalı olmasaydı. <laughs> Siz ne diyorsunuz?
Ya çok iyi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum onları. Ben de izlerken bazen ona kapılıyorum ama Oruç da kendine göre güzel bir adam. Sıkı takip etsinler onu.
Sevilen dizinin sekizinci bölümü Cuma akşamı T R T bir ekranlarında izleyicinin karşısına çıkacak.
Ellerinize kollarınıza sağlık arkadaşlar.